Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir iki on altı valf benzinli motora sahip iki bin iki model Fiat Albea'nın termostatını değiştiriyoruz. Termostat açık kaldığı için hararet göstergesi yükselmiyor. Araç normalde L P G ile kullanılmakta. Motor suyu ısınmadığından haliyle L P G'ye geçiş sıcaklığına da erişemediği için bu kış araç neredeyse tamamen benzinle yürümüş. Sorunu ortadan kaldırmak için şimdi termostatı değiştireceğiz. Termostata ulaşmak oldukça basit. Öncelikle rahat çalışmak için motorun üst kapağını kısmen söküyoruz. Kapağı tutan üç tane vidamız var. Torx kırk uçla bu vidaları söküyoruz. Gördüğünüz gibi kapağın üst tarafı da bir boru görevi görmekte. Hava filtresinden emilen hava kapağın üst kısmındaki borudan geçip boğaz kelebeğine giriyor. Bundan dolayı da kapağı kaldırırken buradaki kelepçeleri gevşetmeyi veya elinizle dikkatlice döndürmeyi unutmayın. Aksi halde kauçuk borulara zarar verebilirsiniz. Kapağı söktükten sonra yine rahat çalışabilmek için aküyü yerinden ayırıyorum. Önce akünün eksi, daha sonra ise artı kutup başını yerinden çıkartıyorum. Devamında akü sabitleme parçası üzerindeki on üç numara anahtarla sökülen somunu gevşetip aküyü yerinden çıkartıyorum. Sonraki adımda karşımızda bobin durmakta. Bobin üzerinde dört tane civata bulunuyor ve bu civatalar yirmi beş torksla sökülüyor. dört civatayı da söküp bobini dışarıya alıyorum. Bobin üzerindeki herhangi bir kabloyu çıkartmadan, kabloları da gerdirmeden motorun üstüne doğru alıyorum. Bobin yuvasının hemen altında termostatımızı görüyorsunuz. Termostat on milimetrelik kafaya sahip M altı vidalarla gövdeye tutturulmuş. Üstteki vidayı kolaylıkla gevşettim. Fakat alttaki vidanın başı sökülürken kırıldı. on dokuz senenin yorgunluğu kendisini burada belli etti. Üstteki civatayı tamamen çıkarttım. Gördüğünüz gibi orijinal civatalar. Üretim esnasında üzerine yapılan mavi işaretleme hala durmakta. Vidanın dişlerindeki korozyon ve paslanmayı görüyorsunuz. Termostatı yerinden çekip çıkartıyorum. Termostat üzerinde Made in Italy ibaresini görüyorum. Hortum üzerinde orijinal kelepçeyi görüyoruz. Kelepçenin arka bölümünde bulunan bağlantı noktasını gevşetip parçaları ayırdıktan sonra kelepçeyi yerinden çıkartıyorum. Kelepçeye de baktığımızda termostatın daha önce değişmediğini, fabrikasyon termostat olduğunu ve on dokuz sene işlevini yerine getirdiğini anlıyoruz. Kırılan vidanın üstüne beş milimetre lokmayı geçirip daha doğrusu çaktıktan sonra pas sökücü spreyi kullanarak rahatlıkla yerinden çıkarttım. Kırık vida sorununu çözdükten sonra bir zımpara yardımı ile termostatın oturacağı yüzeyi temizledim.
Termostat olarak Mita markası alınmış. Montaj öncesinde hakkında biraz araştırma yaptım. Galiba ülkemizde üretilen bir ürün. Kritik öneme sahip parçalarda benim tercihim her zaman orijinal parçadan yana olur. Bu videoyu izleyerek montaj yapmak isteyen arkadaşlar parça seçimi konusunda bunu referans almasınlar. Yeni termostat bu şekilde. Yanında contası da gelmekte. İzlediğim videolarda termostatın montajını yaparken contanın önüne ve arkasına sıvı conta sürüldüğünü görüyorum. Birkaç markanın onarım kılavuzunu incelediğimde conta üzerine sıvı conta veya herhangi bir kimyasal ürün sürülmesi gerekliliğini veya bu yönde herhangi bir talimatı görmedim. Ben de bundan dolayı conta üzerine sıvı conta sürmeyeceğim arkadaşlar. Olduğu gibi montajını gerçekleştireceğim. Zaten araç üzerinden az önce söktüğüm orijinal termostatta da conta üzerinde veya motor bloğu üzerindeki kısımda ayrıca bir sızdırmazlık ürününe, sızdırmazlık kimyasalına rastlamadım. Bu konuda detaylı bilgi sahibi olan arkadaşlar yorumlarda bizimle paylaşırlarsa sevinirim. Yani kağıt conta tek başına yeterli midir? Bizim ustalarımızın yaptığı işlem montaj kılavuzlarında belirtilmeyen ekstra bir güvenlik önlemi midir? Bunu merak ediyorum açıkçası. Bu arada eski cıvatalardan bir tanesi kırık, diğeri ise iyi durumda olmadığı için cıvataları değiştiriyorum. Aynı ölçülere sahip yeni cıvataları montaj esnasında kullanacağım. Yeni vidaları alyan uçla yeteri kadar sıkarak termostatın bağlantısını gerçekleştirdim. Elimde cıvataları ne kadar sıkacağıma dair bir bilgi olmadığı için contanın durumuna göre hareket ettim. Conta hafiften ezilip dışarıya kaymaya başladığı an sıkma işlemini tamamladım. Devamında termostattan söktüğümüz su borusunu tekrar yerine yerleştirdim. Söküm esnasında orijinal kelepçeyi parçaladığımız için onun yerine yeni bir kelepçe kullandım. Aynı şekilde söktüğüm sırayı takip ederek bobini de yerine yerleştirdim. Ve son olarak aküyü de yerine sabitleyip kutup başlarını bağladım. Termostatın sökümü esnasında tahliye olan sıvıyı genleşme kabı üzerinden tamamlayıp aracı çalıştırdım. Motor kısa süre çalıştıktan sonra hararet göstergesinin olması gerektiği yere geldiğini gördüm. En nihayetinde termostat değişim işlemini başarıyla tamamlamış oldum. Sizler de aynı adımları takip ederek Palio, Albea veya diğer model araçlarda termostat değişim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Termostatı kendiniz değiştirmeyi niyetlenirseniz aracın yaşını da dikkate alarak vidalardaki, cıvatalardaki deformasyonu göz önüne almanız sağlıklı olacaktır.
Benim karşılaştığım vidalardaki paslanma ve kırılma sorunu kuvvetle muhtemel sizin de karşınıza çıkar. Fakat civatayı yerinden sökme konusunda benim kadar şanslı olamayabilirsiniz. Bütün faktörleri hesaba katarak hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Aksi durumda astarı yüzünden daha pahalıya gelebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.